BBC'nin popüler komedi dizisi Only Fools and Horses'un vicdansız ikinci el otomobil satıcısı Boysie'yi canlandıran ünlü oyuncu John Challis hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 1981 yılında başlayan ve 2003'e kadar süren BBC sitcomu Only Fools and Horses'ta canlandırdığı Boycie karakteriyle üne kavuşan John Challis 79 yaşında hayatını kaybetti. Ailesinden yapılan açıklamaya göre ünlü oyuncu uzun süredir mücadele ettiği kansere yenik düştü. 1942 yılında Bristol'da doğan oyuncu daha sonra Güneydoğu Londra'ya taşınmıştı. Popüler dizi Only Fools and Horses'te vicdansız ikinci el araba satıcısı Boycie karakterini canlandıran Challis, yıllar boyunca izleyicilerini güldürmüştü. Challis'in dizisi Balkan ülkelerinde de oldukça popülerdi. Challis bu ülkelerde tura bile çıkmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.